Tekrardan merhaba. Yıl bitmeden son bir video daha çekmek istedim. Ve bunu da işte diğer YouTuber'lardan <laughs> esinlenerek ortaya çıktı. Bu videoda 2023 yılındaki enlerimden bahsedeceğim. Bunlar yani eşya olabilir, anlar, anılar olabilir, hissettiklerim olabilir, ne bileyim keşfettiklerim olabilir. Ortaya karışık bir video olacak. Böyle birkaç tane not aldım buraya. Onun dışında hatırladığım şeyler olursa eklerim diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle bu yıl çok fazla kitap okuyamadım. Bayağı az kitap okudum hatta. Çünkü yani çoğunlukla yılın yarısını zaten evimde değildim ve yanımda çok kitap yoktu. Kitap okuyabilecek de çok ortamlarda değildim. O yüzden bayağı az sayıda kitap okudum. Ama okuduklarım içerisinde en sevdiğim ve beni en etkileyen kitap Martin Eden oldu. Zaten o kadar çok hani postitler dışında da çok fazla altını çizdiğim yer var. Yani sadece bu yıl değil, belki de son birkaç yıldır okuduğum kitaplar içerisinde beni en çok etkileyen kitaplardan ve kolay kolay unutamayacağım kitaplardan birisi Martin Eden. Çok güzeldi. Bana çok farklı hissettirdi. Yani çok farklı bakış açıları, çok farklı şeyler öğretti. Farklı düşünmeyi. Toplumla alakalı. Yani güzel bir kitaptı. Benim için bu yılın en iyi kitaplarından birisiydi. Böyle. Bu yılın kitabı Martin Eden. Ondan sonra eşya olarak sanırım bu yılın tam başında, hatta Ocak ayında aldım sanırım. Hem bu yıl aldığım en iyi eşya hem de bu yıl en çok kullandığım ve beni en mutlu eden şey tabletim kesinlikle. Yani tablet benim hayatımı çok değiştirdi. Birincisi zaten dijital çizime başlayabilmemin en önemli başrol eşyasıydı. O yönden çok değiştirdi ve çok uzun zamandır düşündüğüm bir şeydi ve bu yıl gerçekleşti. Gerçekten de bu yıl boyunca hiç elimden düşmedi. İnanılmaz üretkenliğimi arttırdı. Yani bu yılın en önemli eşyası bence çizim, yani tabletim. Bununla birlikte aslında doğrudan şeyden de bahsedebilirim. Bu yıl benim için en yeni, ne diyebilirim buna?
En yeni, yani kendimi geliştirdiğim en yeni alan olarak doğru mu söylemiş olurum? Evet, dijital çizim, illüstrasyon. Hep böyle izlediğim, gördüğüm ama kendim hiç denemediğim bir alandı. Bu yıl denemeye başladım. Bir şeyler yaptım. Hala öğreniyorum. Öğrenme şeyin sürecindeyim. Ama bu yılın benim için kendimi geliştirmeye çalıştırdığım en yeni alanlardan birisi kesinlikle dijital çizim. Başka neler yazmışım? Birazcık da böyle şey olarak aylara göre düşünüyorum. Hani her ay boyunca neler yapmıştım ona göre sıralamayı. Bu yıl kendimi en iyi hissettiğim ve en kötü hissettiğim olaylar ya da yerler, durumlar. En iyi hissettiklerimi söylemek çok zor. Yani bir tane seçmek. Sanırım Kaliforniya'daki Redwood ormanlarına gidişimiz ama o da geçen yılın tam sonu. Zaten tam bu aralardı yani yılbaşına birkaç gün kalmıştı. Orası ve sonrasında Florida'da böyle bir yerde suya girmiştik. Böyle göl, dere gibi bir yer. Ve orası gerçekten yani böyle yaşadığımı hissettiğim, böyle hani bunlar gerçek mi ya falan diye düşündüğüm yerlerdi benim için. Ve sanırım benim bu yıl en böyle birden hemen ilk aklıma gelenler bu ikisi. Diğer yerler de tabii ki mükemmeldi ama bana inanılmaz değişik hissettiren ve çok mutlu ve çok iyi hissettiren anlar bu ikisiydi. Bu iki yerde. Kendimi en kötü hissettiğim, ki sanırım birçok kişiyle aynıdır diye düşünüyorum. Şubat ayında depremin olması, hem genel olarak depremin olmasının üzüntüsü hem de uzakta olmak, böyle gerçekten hani o gurbet şeysini hissetmek, yani dışarı çıktığında kimsenin seni tam olarak anlayamaması, kimseyle aynı acıyı paylaşmıyor olman çok değişik bir histi, deneyimdi bizim için. Onun dışında yine Amerika'daki serüvenimizin sonuna doğru anneannemi kaybetmiştik ve ben o zaman da yine uzaktaydım. Ve bu yılın en dipte hissettiren anları sanırım bu iki andı.
Onun dışında film olarak açıkçası çok hatırlayamadıklarım da var son zamanlarda izlediklerimden ama şöyle yazmıştım. Şimdi burada şeyler var. Yeni çıkan filmler de var ama eski olup benim ancak bu yıl izlediğim filmler de var. Ama sonuç olarak benim bu yıl izlediğim filmlerden bahsedeceğim için benim bu yıl izlediğim ve en sevdiğim filmlerden birisi sanırım Miss Potter, Beatrix Potter, işte Peter Rabbit'in yazarı, çizeri, onun filmiydi. Onun dışında Çocuk Köstebek, Tilki ve At, bunun filmi de bu yıl çıkmıştı. O da çok güzeldi. Onun dışında düşünüyorum. Bu yıl Mrs. Harris Goes to Paris. O da çok tatlı bir filmdi. O da böyle bana çok şey kattı. Hatta bu bir öneri de olabilir. Yani birazcık böyle hayallerin peşinden gitmekle alakalı bir film. Bir kadının işte bir elbiseye, yani çok anlatmayayım. Fragmanını izlersiniz. O da çok güzeldi. Sanırım bu üçü yani benim bu yıl izlediğim en iyi filmlerdi. En iyi hissettiren filmlerdi diyeyim. Bu yıl yaptığım en çılgın şey. Çılgın bir şey yaptık mı? Tam olarak yani böyle çok çılgın değil ama nefes kesen <laughs> şeyler olur ya hani böyle bize göre, ne bileyim ya, buna bir şey bulamadım. Yani bir balina turuna gitmiştik. O da geçen senenin sonuydu. O böyle inanılmaz bir deneyimdi. Çok çılgınca geliyordu. Onun dışında arabada yattık bir ara böyle yolculuk esnasında. Yalnızdık o zaman, arkadaşlarımız yoktu. Ve arabada yattığımız yerde dışarıda aslında çok fazla evsiz böyle dışarıda dolaşan, çok güvenli, tekin bir yer değildi. O da bayağı çılgınca gelmişti. Sonra yine o suya girdiğimiz yer, hani Florida'da suya girdiğimiz yer, hani en iyi hissettiğim yerlerden biri demiştim ya. Orası da böyle açıkçası bana biraz çılgınca geliyordu. Çünkü böyle ormanın içinde böyle hani etrafı sarılmamış, sanki her an her yerden böyle bir timsah gelebilir gibi hissettiğim bir yerde. Böyle filmdeymiş gibi hissediyordum. Ve bir ara şey yapmıştık. Tam Türkiye'ye dönmeden arkadaşlarımız böyle bize bir gün ayarlamışlardı, eşimin iş arkadaşları falan. Timsah, yani timsah turu değil de hani bataklık turuna çıkmıştık ama çok fazla timsahlar vardı. Hani hayatımda hiçbir timsahla bu kadar yakın olmamıştım sanırım. O biraz çılgınca gelmişti, evet. Hani şu anda hani küçücük bir <laughs> bottayız ve timsah hani bir anda buraya çıkmak istese falan gibi. Yani en çılgın şeyler bunlardı herhalde. Herhalde en çılgıncası timsahlarla dolu olan bir bataklıkta bir bot turu yapmaktı. Ne yazmışım? Keşif. Bu yıl keşfettiğim ve bana iyi gelen bir şey. Yani bir kullandığım bir şey olacaksa bir uygulama olabilir. Bir kütüphane uygulaması. Bu da yurt dışında, yani ben sadece Amerika'da zannediyordum ama çok farklı İngiltere'de bir yerde yaşayan bir kadında da gördüm bu uygulamayı kullandığını. Daha önce göstermişimdir de illaki ama bulamadım. Libby adında bir uygulama. Hatta bir kitap açık şu anda. Bu <laughs> benim için inanılmaz bir keşif. Çünkü gösterebilmişimdir. Bir kütüphane uygulaması. Bu eğer yurt dışında bir kütüphane kartınız varsa bu uygulamayı indirip kullanabiliyorsunuz. Benim için inanılmaz bir keşifti çünkü ben çok böyle kitaplarla karşılaşıyordum ve Türkiye'de henüz yok, basımı yok ya da Türkçe'ye çevrilmemiş. Onların hepsini orada okuyabilecek olmam benim için çok heyecan verici ve bununla birlikte yine bir şey daha ekleyebilirim aslında. Keşif değil de kendimle alakalı, ya keşif sayılır mı bilmiyorum ama hiç fantastik kitap okumadığımı ve aslında buna şu anda inanılmaz bir istek duyduğumu fark ettim. Uygulama sayesinde okuyabileceğim çünkü hiçbirisi Türkçe yok. Yani birçoğu yok. Yani bu yıl ben kendimde keşfettiğim ve çok heyecanlandığım bir şey bu kesinlikle. Fantastik kurgu kitaplar okumak istiyorum. Bu da bir keşif değil aslında da işte uygulamayı göstermişken ondan da bahsetmiş <laughs> oldum. Bu yıl en karmaşık hissettiğim dönemler. Yani aslında çok net. Birincisi Türkiye'ye döndüğümüz dönem. Çok karmaşık hissediyorum. Çünkü hem evime dönmek istiyordum artık, eş, dost, ailemi, arkadaşlarımızı falan artık çok özlemiştim. Onları görmek istiyordum. Ama bir yandan da Amerika'daki hayatımızı da özleyeceğimi de biliyordum. Hani bütün duygularımı böyle karmaşık hissettiğim bir an o andı. İkincisi de sanırım Kızımın okula başlaması olabilir. Çünkü kızımın okula başlaması benim hayatımda büyük bir değişiklik yarattı. Hani o böyle şey, hem çok uzun zamandır beklediğim bir an, hem de böyle aklımda 1000 tane soru işareti oluşturan bir an ve böyle bir anda ne yapacağımı bilememe, birçok farklı duygunun bir anda ortaya <laughs> çıkması gibi. Sanırım evet, bir Türkiye'ye dönüşümüz, Amerika'dan Türkiye'ye dönüşümüz, ikincisi kızımın okula başlaması. Bu yıl benim en karmaşık hissettiğim iki dönem olabilir. Bu yıl genel olarak özetlemem gerekirse, yani şunu söyleyebilirim bu yıl için. Hani insan gerçekten mesela atıyorum 3 yıl önce ne yapıyorduk? Hani bir pandemi var, tamam onu hatırlıyorum ama hani 26 yaşımda 27 yaşlarımdayken ne yapmıştım o yıl? Hani neler olmuştu? Hani bazen böyle hiç hatırlamıyorum. Yani en şey benim için kızımın doğduğu yıldır. Ama bu yıl gerçekten öyle kolay unutulacak bir yıl olmadığını biliyorum. Böyle gerçekten kayda değer bir yıldı. Çok şey keşfettim, çok böyle yeni insanlarla tanıştım, çok yeni şeylerle tanıştım, yeni kültürlerle tanıştım, yeni bakış açılarıyla tanıştım, yeni düşüncelerle tanıştım. Bunlar benim kendimle alakalı da birçok yeni şeyler keşfetmeme sebep oldu. Kendimle alakalı bu yıl bu arada hani 30'lu yaşlarımı da böyle en şeyde yaşadığım bir yıldı. O yüzden kendimle alakalı da artık böyle kafamda bir şeyler artık netleşti. Artık mesela beni neyin mutlu edeceğini, neyin mutlu etmeyeceğini artık biliyorum. Mesela birkaç yıl önce buna çok cevap veremiyordum. Hani tam olarak ne beni mutlu eder, ne mutlu etmez. Şu anda mesela bunları daha rahat söyleyebiliyorum. Evet, bu beni mutlu etmeyecek, o yüzden ben bunu yapmayacağım diyebiliyorum. Ya da ne bileyim hayatta yaptığım her şeyi daha böyle bu yıl daha sanki böyle bilinçli bir şekilde yaptım. Bunun tabii ki çok büyük bir payı Amerika'da çok fazla yalnız kalmış olmamız, çok fazla kendimle vakit geçirmiş olmamın da çok büyük bir etkisi var diye düşünüyorum. Ayrıca bu yıl genel olarak hayatımda, kendi hayatımda, her yönde, ebeveynliğimde, evliliğimde, kendi Ebru olarak, hani sanatçı bir kişilik olarak birçok şey öğrendiğim ve çok şey kabullendiğim, bundan dolayı da daha huzurlu geçirdiğim bir yıldı kesinlikle. Onu söyleyebilirim. Bununla birlikte aslında bu yıl kendimle ilgili en gurur duyduğum şey ne olabilir? Takvim çıkarmış olmam. Hani bu aslında çok küçük bir şey ama aslında benim için çok büyük bir şey. Çünkü Mesela bir iki yıl önce belki ben o takvimi çıkarıyor olsaydım daha böyle kazanç yönünden işte şu kadar mı satsam, böyle mi yapsam, şu kadar mı hani daha onların peşinde olurdum. Ama bu yıl daha çok şöyle hissettim ben takvimi çıkartırken. Ya ben bunu yapmak istiyorum ve o yüzden yapacağım. Bana hiçbir şey katmasa da ben bunu yapacağım. Ben bu sözü tutacağım yani. O yüzden bu sözü de tuttuğum için sanırım bu yıl kendimle ilgili en gurur duyduğum şey bu olabilir. Çünkü ben bu yıl dijital çizim yapmaya başladım ve aynı yıl içerisinde bir ürün çıkartacak kadar çizim yapmış olmam ve bu ürünü çıkartmış olmam ve satmış olmam bence hani hayatımda hiç bu kadar kısa bir sürede bir yıl, bak hani bir yıl kısa bence bunun için. Bu kadar kısa sürede ben bunu öğreneceğim ve sonra ben bunu yapacağım ve sonra ben bunu satacağım dediğim başka bir yıl olmadı yani. Genelde hep diğer yıllara ertelendi. Aynı yıl içerisinde tableti aldım. Dijital çizimi öğrenmeye başladım, öğrendim. Bir şeyler çizdim, ürün çıkarttım ve sattım. Yani bu benim için bu yılın en gurur verici anıydı bence. Böyle yani yılı özetleyecek olursam benim için bol öğretici, çok yenilik dolu ve hayatımla alakalı da hani hayatımın bundan sonra nasıl geçmesini istediğimle alakalı bana çok şey yol gösteren bir yıl oldu. Sanırım bu kadar anlatacaklarım. Yani yazdığım bütün notlardan bahsettim sanırım. Güzel bir yıl olmasını umuyorum. Sizler için de aynı şekilde. Merak ediyorum sizler için 2023 nasıl geçti veya hani çok istediğiniz veya hayal ettiğiniz bir şeyi gerçekten başarabildiniz mi? Ve aynı şekilde 2024 yılı içinde neler bekliyorsunuz, neler istiyorsunuz, neler hayal ediyorsunuz? Yazarsanız çok mutlu olurum. Merak ediyorum ben de çünkü. Bu şekilde izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki videolarda artık önümüzdeki hafta yeni bir yılda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.